Burada bir takım dersler verilecek birilerine. Sen git Bu takım...
Takım kazanır arkadaşlar.
Hayırdır lan? Bekle şimdi. Burada bir takım dersler verilecek birilerine. Sen git burada gerik.
Geldim. Allah.
Şila'ya dokunmam. Şila bizden.
Lan! Blue abla.
Bizden abi, karşıdan Şila. Karşıdan öyle bir şey yok.
Sizdenim. Yo,
Hadi lan oradan.
Hayır. Ben niye mouse'la oynuyorum ya?
Eren.
Hey hey pislik herif, bak sana son kez söylüyorum. Bir daha benimle uğraşırsan seni aşağı atarım.
Pardon Jaka Bey.
Bu arada ben hiç odaklanamıyorum şu an ha.
Atmak.
Yandan yeme, yandan yeme. No! You got damn motherfucker. Devam et, devam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hayırdır lan? Hayırdır. Pardon.
Bura karışır, bura karışır.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Jaka!
Nemesis Taken. Elendin. Sen bana sırlarını anlatmazsın he?
Oğlum bak çok tehlikeli şeyler yaşanıyor. Çok tehlikeli. Sıkıntı yok, sıkıntı yok oğlum. Pro gamers ya.
Of.
Aman aman aman. Al onu kıskaca.
Arkadaşlar sakin oynayın, kazanıyoruz.
Oh,
sakin oynayın, kazanıyoruz.
Düşürdü.
Mert'e bak, şerefsiz, o da düştü neyse. Ayı yandan girdi ya.
Nasıl yaptım ama iyiydi bak, harbi kabul.
Harbi iyiydi ha, bak hak ettin. Burada tebriği hak ettin kardeşim.
Eyvallah eyvallah.
Yarrağımıyız.
Batuhan arkana bakma koçum. Arkana bakma. Allah kahretsin.
Görüşürüz Kordi.
Hadi Koray'ım.
Hadi hadi.
Sendeyiz kardeşim benim. Atahan'ım hadi.
Orada akıllı oyna. Rap yapıyorsun gibi hisset.
<laughs>
Aa, bam! Çok güzel. Helal Saynıcım.
Koray'ım.
Sakin.
Arkadaşlar bu arkadaşı bir araya alalım ya, bu arkadaşı bir.
Sen de o göt yok Kordi.
Ya seni şapşal şimdi.
Seni şapşal.
Sen de o göt yok.
Seni muzur seni.
Arkanda Koray.
Geliyorum Snoop Dogg. Allah dur sen ben nasıl?
Mal ne yapıyorsun?
Oy. Ya Sayna size şey... Hamsi rolü yapacak. Siz normal vurun ya onu, atın içeri.
Lan çekil.
Hadi Kore'ye ilk dörtlüsünü
Ay.
Olmadı Sait.
Ne? Bir şey olmadı.
Şey kafası içindeydi ya.
Kafam içerideydi.
Bedir.
Hey hey hey.
Bedir'im yapma öyle şeyleri Bedir'im.
Oha düşüyordu.
Çok mantıklı bir taktik değildi, özür dilerim.
Aa, benim taktiği hatırlayın bak, bir tane hatırladınız ya. Aynı anda ölmeyin ne olur.
Arkadaşlar sakin.
Aman sayna.
Bundan sonra kesin.
Alan küçülünce ne yapacağız biliyor musun? İki tane yan yana sandalye Blok.
o kadar ya.
Oğlum, iki kişi bela olun şuna, bir kişi alana gitsin ya.
Sayını alırsın sayını hadi.
Ya oğlum panik yapmalarına gerek yok ki. Sakin sakin dövsünler ya.
Bak şimdi kapatacağız bunu. Önümüze blok ol. Vurup vurup giremesin.
Aynen.
Gel.
Bir seferde ikiyi düşürdü, birebir kaldı.
Gel aga.
Oğlum bak o daha avantajlı gibi.
Alan oynayacak takım mıyız ya? Şunu dövün ya.
Bir dakika ya, alan küçük değil Allah.
Ya oğlum bak bunu yapacak işte, anladın?
Lan çık
Hop yallah.
Helal lan Koray'ım, helal lan Koray'ım.
Helal lan.
Kokusunu aldı o, kokusunu aldı. Gözleri pörtletti, odaklandı.
Gözleri pörtletti.
Dur güldürme dur.
Yürü sen.
Koray'ım gülme. Ya Sait sen kimsin bir de yürüsen falan diyor. Eşek mal gibi kalırsın.
Utku çabuk dön.
Hadi Said'im sana laf geldi, hallet.
Blokladım.
Amına koyayım. Yani şaka gibi bir ekip ya. <laughs> Ya böyle bir şey yok ya.
Kılıca bak kılıca.
Kardeşim,
Hamsım benim be.
kardeşim eline sağlık.
Abi biz kazandık, saçmalığa bak ya.
Lan siz nasıl kazanıyorsunuz?
Ya biz kazandık, hayırdır amına koyayım.
Ya ya, bu-
Görmediniz mi oğlum? Hayır, Sayna da patladı orada ya.
Ya.
Ya
Hayır, abi.
Abi ben hayatımda oynayışını yaptım ve siz mi kazandınız?
Yat aşağı.
Arkadaşlar.
Baba diyeceğim, önemli değil.
Oğlum böyle erken sevinmeyeceksin işte.
Puanlama sıralaması yapmıyoruz.
Götüm kısıldı benim burada ya.
Ne o?
Puanlama sıralaması yapmıyoruz ama bunun klibini lütfen alın atın.
Evet, orası bu arada harbi harbi hak edilmişti yani.
Yani bu kaçmaz.
Evet, hak edilmişti.
Yapacak bir şey yok. Saygı duyuyorum.
Ama dedim şunu dövün diye. 3 kişi bir alana girmeye çalışıyor.
Kanka bak onu dövmeye çalışırken tek tek bizi de eleyebilirlerdi ama şimdi.
Ya
Adam iyi oynadı. Yapacak bir şey yok.
İyi falan oynamadı. Siz malca yaptınız amına koyayım. Ne iyi oynadı?
Sayın
Dümdüz geldi bastı.
Ben bu takımı
Koray
Bir kere ittiren adamın arkasından vurulur mu? Kimdi o en son ona vuran?
Sait
Son ben koydum.
Demek ki sen koydun.
Aa.
Sen o zaman.
biraz bad boy ya abi. Şey
Bad boy ya.
Kim bu yanımdaki?
Gel lan gel.
Korku salak mısın?
Sonrasında
Şöyle.
Oha.
Oo.
Fulya ablayı dışarı atın arkadaşlar.
Oğlum bana ne yapıyorsunuz siz?
Az siktir, ben öldüm. Ben öldüm. Ben ölmek istemiyorum. Ben ölmek istemiyorum. Oğlum yok oldum lan.
Ahmet'im. Ahmet'im.
İt atağını, it atağını böyle.
Gelin yardıma gelin, atağıma giriyorlar.
Sait'ciğim canım kardeşim benim.
Baba bak burada kan çıkar ha.
Pardon.
Oğlum hayırdır lan?
Hallediyorum.
Nerede unuttum.
Hallediyorum.
Şifreni gördüm UTK he?
Lan yetişemedim.
Nasıl yetişemedim?
Yapmayın. Yetişti.
Lan nasıl
Nasıl?
<laughs> Sen hesap mı yaptın lan orada?
Hesaplamaya gireyim dedim de.
Hayır,
Karşı takım 4 kişi kaldı. Çok üzüldük şu anda.
Hayırdır lan? Arkadan arkadan millete şekil şukul yapıyorsun. Galiba öldüm. Şuradan bir sıyırırsam.
Biri gitti.
Bay bay.
Şila kar var kar. Hayır.
Yetişemedim.
Oh.
Ya kimdi o beni iteleyen?
Ya abla nasıl yetişemiyorsun halkaya ya?
Nasıl yetişemedim? Adam iteledi.
Nasıl yetişemiyorsunuz ya?
Hey adamım hey lanet olası pislikler.
Koray seni gözüme kestirdim gel buraya. Allah.
Espri o abla zaten. Esprisi orada, ben de yapamadım. Sait.
Lan lan.
Sakin oğlum sakin buradayız sakin. Beraberiz.
Allah Atakan. Hay Atan pardon.
Helal lan Ahmet.
Hop bu gitti. Hop bu da gidiyor. Ben dışarıda kalacağım.
Bu da Allah.
Aldım ya.
Kimler kaldı? Ha.
Hadi
Hadi saydım.
Koray En zayıf halkaları kaldı.
Hadi saydım.
Arkadaşlar dövün alanla uğraşmayın. Atın şunu aşağı.
Biz kendi kendimizi öldürdük ki yani. 3 kişi yetişemeden öldü.
Koray büyük laf ettim yenmen lazım Koray.
Abi arkamda.
Yendim kardeşim ben de rahat ol.
İtele abini şuradan.
Koy abi şunu ortadan bir tane. Yap!
Hayır.
Hadi Mert'im. Hadi Mert'im işine.
Hayır.
Zayıf halka falan diyordun lan.
Hadi işine.
Zayıf halkaları dedim bakın orada yani iki kişiyi. Biz aldık
Ne saçma iş ya.
Hadi Mert 3 dakika önce ne
Bu arada arkadaşlar.
Efora gerek yok ya.
güzel alçak gönüllü bir şekilde bu sayım yapmıyoruz falan diyordun. Ne oldu?
Hayır şey olarak sayım şey iddialı oynamıyoruz ya o yüzden problem yok.
mayonez bu arada. Direkt mayonez.
İddialı oynasak çirkefe yatarım. Çünkü hakkım.
<laughs> Çünkü hakkım.
Şila beni home'dan ekler misin bu arada? Gönderdim ben istek sana.
Bunun bu arada daha face neydi lan face neydi o?
Face to face.
Face to
Face to face.
O abi?
Kaç round oldu abi bu?
Onda sıkılınca çıkacağız o mantıkta.
Evet. Toksiklemeyin ama adam gibi oynayalım.
Abi bu sefer düzgün oynayak.
3 olan mı kazansın?
Öyle bir şey yok.
3 oynuyorduk değil mi? 3 iyiydi bunda ya.
Bu hangisi?
İyi ya.
Bu var ya abi.
Sniper
Sniper süper kar.
Sniper çak çak 3 tane çak buna.
3 yaptım abi.
İnşallah tam bizde olur Allah.
Şila inşallah bizdedir.
Tamam, bizde ya, bizde.
Atahan'la Şila bizdeyse gerisi kolay.
Oo ikisi de
Raydık. Arkadaşlar armor alın.
Arkadaşlar ben bu takıma bet basmam.
Ben karşı takıma bet basıyorum.
Görüşürüz.
Ben tüm paramı bir basayım da baba.
Ulan ben takıma güveniyorum ya.
Ulan ben takıma bet Ben de bastım
Bastım ya.
Yok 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 abi yok.
Bastım bastım canım
Bir anlık gaza geldin de yok.
Yok yok sen rahat ol. Sen rahat ol. Şu Hublot saatimi çıkartayım bir saniye.
Vay Hublot falan oğlum bu yayıncılar ne kazanıyor amına
Baba bir şey söyleyeceğim. Dün onun aynısını buldum. Kaç? 160 bin dolarmış.
Ne?
Orijinali 160 bin dolarmış yani.
Kazanıyorlar?
Ya gerizekalı.
Abi orijinal olduğunu biliyoruz.
Yani
Niye kandırıyorsun
Seninki orijinal zaten.
He orijinal orijinal. Lan o 160 bin dolarım. Hani saati verecek olsam bile bu saati almam.
Fulya abla gel pembe bak.
Nerede? Aa geliyorum. Teşekkür ederim.
Agalar bir şey söyleyeceğim.
Hadi odaklanın.
5 kişiyiz.
Bu kadar dar mıydı ya?
5 kişiyiz burada çok sıkışacağız dikkat edin.
Hallederiz. Odaklanın. Araba raporu verin yeter.
Hadi, Herkes hazır mı?
Bende bir var.
Hazırız.
Hazır hazır çıktık.
1, 2, 3.
Geliyor.
Allah Allah.
Bir tane vurdum.
Atahan'ım ne oldu koçum?
Atağını vurdular lan.
Vurdum bir tane.
Bak o zıplayanı söylemediniz ha.
Geliyormuş.
Bir tanesini vurdum.
Ben de benimkini söyledim, pardon özür dilerim. Stet.
Ben de arkaya
Bir tane yarı can vardı bu arada, ben gördüm.
Hop. Tamam güzel.
Bu oyunda direkt sıktığın yere gidiyor.
Biri aşağıda, biri aşağıda, biri aşağıda, aşağıda, aşağıda kaldı.
Half HP.
Full aşağı.
Ya.
Geliyor bir tane, Rane geliyor.
Patlıyor da.
Geliyor. Şöyle ben sabit duracağım delikanlı gibi.
Diğer tarafta geliyor bir tane.
Bana cevap versenize, mermi direkt sıktığın yere mi gidiyor bu oyunda?
Gidiyor gidiyor.
Diction.
Hop. Aldı valla. <laughs> Sait'i kafadan aldı.
Geliyor kırmızı. Öldü.
Öbür taraf geldi, beyaz geliyor. Rane.
Bir de arkası kapalı araba al.
Arkası kapalı. Tamam.
Şey diyeceğim.
Patates oldu.
Aşağıda bir kişi. Kim o?
<laughs>
Sait ölmemiş. <laughs> Aslanım.
Bu ay elim oturmuyor ya. Şila da var.
Oha bu kim?
Oğlum.
Sait yapıştır oğlum, öldür hepsini.
Gel sana bir PUBG öğreteyim.
<laughs> Geldim abi.
Gel gel gel.
Hop.
Aldın mı?
İyi dojladı ha. Yok yok iyi dojladı.
Bu arkadan yemiyor değil mi bu araba kesin?
Buna vuralım mı? Araba hasar yiyor mu?
Ama Sait de aşağıdan şey yapıyor.
Yiyor, benim araba patlıyor.
Geliyor bir tane. Geliyor.
Yamult onu Sait.
Allah!
Kordi.
Takla atacak, takla atacak, kalacak orada.
Kalmadı helal.
Ah be.
Aynen aynen Sait yamult onu.
Oha böyle bir şey var mı ya?
Oğlum bir dakika, Sait bizden mi? Ben 2 saattir onu da sıkıyorum amına koyayım.
Sen bize mavi yanmıyor mu sen?
Sait sizden
Ben mavi yanıyor da hiç umurumda değil ki, çatır çatır vuruyor. <laughs>
Sık abi Sait'e de sık.
Ah be. UTK.
Ulan chat hiç bakmadım ya vallahi. Diyorum ulan Sait Sarp niye farklı renkte acaba dedim.
Sen gaza geldin abi, herkesi
Damage mı aldı acaba dedim ya.
Bu takıma para basılır basılır.
Şimdi 1-0 biz öndeyiz değil mi?
Evet.
Şimdi 7 saniye sürecek abi bizim ölmemiz.
Öyle düşünmüyorsun. Çılgın bir projem var, bekleyin. Yeter ki rushlamayın, tamam mı? Bizim arabalı takım.
Okay.
Arkadaşlar herkes eğimini güzelce alsın. Herkes bir araba vuruyor, bitiyor. 10 saniye içinde alırsak çok epik bir an olur. Alamazsak da canımız sağ olsun.
Şila 3 vursun da.
Arabada en iyi.
Benim de vursun.
Bak teklemeden direkt zıplayabiliyorum diyen var mı bizim takımda?
İnşallah.
Bilmiyorum.
O ne demek?
Yani rampadan güzel bir şekilde zıplayıp oraya inebileceğini iddia eden var mı bizim grupta?
Yani.
Yok.
Tamam siktir et o zaman. Bütün kafamıza göre.
Denerim. Şansımı denerim.
Bir dakika dur, hayır öyle şansla kaldıysak olmaz. Arkası kapalı araçları tercih edin.
Olur, olur.
Bak şimdi.
Oy bu mora binilir.
Tamam şimdi herkes basmayın sakın.
Bende de
Bekliyoruz. Komut bekliyoruz.
Bekleyin. Bekleyin. Bekleyin.
Oğlum bu araba
Orada durma.
Öldürdüm birini.
Oy, orada durma. Çok çok açıkta. Çok açıkta kaldı. Bir.
Arkanızdaydım abi, çıkıyordum.
Yok oradan görünüyor ama o. Bir.
Görünüyor kardeş.
2, 3. Go. Go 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 go.
Sait vurulmuş.
Ya.
Geliyor. Atan dikkat et. Atan dikkat et.
Tamam abla. Bir tane buradan da geldi.
Ya.
Nasıl oldu? Hayır durma durma.
Yedi bir tane, yedi bir tane.
Şimdi bu saatten sonra sıçtık. <laughs> Bu saatten sonra çok zor.
Arkadaşlar bir canım var.
Diyeceğim. Ben vurmadım bu arada. Çıkarken vurdu kapıda beni.
Lafımı geri alıyorum. Ya Ahmet sattı baba.
Arka geliyor. Arka bir geliyor. Dikkat edin. Atlayacak.
Oy! Olmadı be.
Nereden biliyorsun lan?
Görüyoruz.
Hala şansınız var. Umudu kırmayın.
Hadi lan hadi.
Orada geliyor, zıplayacak.
Çok güzel.
Oy Sait.
Aa, aşağı düştü lan biri kendi kendini öldürdü.
Çok güzel. Öldüm abi nesi güzel.
O kim kendini öldüren?
Benim araba patlar mı acaba?
Yok da yerdeyken vururlar seni.
Abi vurdum nasıl ölmedi ya?
Yarı canı var.
Tek kişi mi kaldı?
Ben bu öldürdü sandım.
Utku vs 5. Utku. Koray'ın yaptığını geçebilirsin.
Ya nereye yapıyor o ya?
Yapar yapar.
Böyle yanlayarak.
Düz süremiyor daha
Ne yapıyorsun lan? Yakıp mı götüreceksin arabayı?
Utku. Bu hainler Valaska'yı ortalarına almışlar ve tutsak etmişler. Rehine konumunda. Ve sen bir scripter olarak ölüyorsun.
Yanlayarak.
Abi aşk işi boş iş. Bak öldü adam direkt.
Ulan dedim belki gaza gelir.
Bu arada avantajlı olan sizsiniz ya.
Herhalde lan ne sandın?
Şey olarak çünkü size geliyor.
Yani şu takıma bir bak, aferin öyle değil.
<laughs> Sniper eli daha size geliyor.
Şila nasıl sniper'la aran? Burada güzel vuruyor mu?
Abi bir kill alabildim abi.
Bir kere alabildim abi. Yaparsınız abi. Rahat ol izle.
Ekip ben başlıyorum.
Fulya abla gel, pembe var.
Rahat olun.
Bir küçük bir uyarı atacağım bizim ekibe. Alt tap sakın yapmayın ha, haberiniz olsun.
Vuracağız hepsini.
Hadi bakalım.
Yavaş yürüyün, burada koşmayın, dikkatli olun.
Evet tamam.
Abla burada.
Sayıp aynı anda da çıkabiliriz ya.
Yavaş yürümenin bir taktiği var mıydı?
Skop açarak.
Hazır mıyız?
Galiba düşeceğim ya.
Hazır,
Karşı taraf. Go.
Go go go.
Aman abla.
Selamünaleyküm. Allah.
Ah be! Kimdi o kırmızı?
Hayatımı kurtardı o kırmızı.
Vallahi Sayna. Gidiyordum üzerlerine.
Raporlayalım. Geliyor turuncu.
Arka geliyor turuncu.
Abi ben bekliyorum.
Öldürdüm.
Oy, bir gitti.
Bir tane daha
Öbür taraf, öbür taraf, aynen.
Can dolmasını bekleyin canınız asla unutmayın.
Düştü yere, yere düştüğünde vuralım.
Arka geliyor.
Geliyor bir tane arka. Fulya. Geçti. Geliyor yeşil.
Arkadan.
Mavi geliyor, yeşil. Neyse.
<laughs> Mert iki etti bak.
Bu arabanın.
Çok seri geliyorlar, ayık olun. Geldi o.
Selamun aleyküm.
Ah, lan! Lan araba gelmiş. Ya bu ne ya?
Oy.
Ya oğlum 5 kişi nasıl vuramadık ya? Önümdeki adam niye vurmadı oraya?
Yapma. Araba kaldı orada.
Tamam çok güzel, çok güzel.
Arabayı al sen kaç, sen kaç.
Al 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 al
al al al al. Al aman ha. Huy.
Aha şimdi bitirdim.
Senin silahın da var. İndiğin yerde vurabilirsin.
Nasıl vuramadılar ya? Önünde duruyor ya.
Siktir lan öyle şey var amına koyayım.
Vurur oğlum, sana ne lan?
Bana info vermen lazım.
Bırakmasaydınız kardeşim arabayı orada.
Tamam. Map'ten görüyorsun. Utku map'ten gözüküyor.
Anam, siz anamınız topa gelirken iyi.
Binseydin abi ya, o kadar seri düşünemedim ya.
Bir tane daha uçuyor bana şu an. Hatta iki tane geliyor.
Tamam, güzel.
Ya taktik taktik taktik.
Bir şey diyeceğim. Senin adamın arabayla orada dururken
Nerede
tarafında.
sıkıntı yok.
İnmiş mi oraya, ne yapmış? Mert?
Aşağıda bekliyor bak arabanın önünde.
Bin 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 bin.
Arabaya bin. Arabaya bin.
Kaç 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 kaç.
Dursun arabayla indirsin herkes.
İkisi de bana geliyor.
Engelledim birini.
Ya sen var ya.
Bir tanesi öldü.
Çok güzel. Takım çalışması bu ya.
Nerede o?
Geliyor geliyor. Soldan geliyor bak.
Tam altımda.
İki atış yaparsın.
Ya.
Tak.
İkincisi çıkmaz ya.
Ya.
Tırsak. Allah'ın tırsağı. Arabaya nasıl biniyor bak. Korkak korkak arabaya nasıl biniyor bak. Tırsak.
Triggerliyor seni, hiç inanma.
Korkak.
<laughs> Tavuk. Tavuk.
Aşağı düştü.
Tırsak.
Fulya abla hadi.
Aşağıdan geliyor.
Yap şunlara bir şey ol be.
Oğlum aşağıdaki
Kanka arabasına çarp, blokla yukarıdan Sait vurur. Blokla sadece sabit.
Tamam geçti. İn abicim in. Rahat rahat in artık ya. Çalı RP sniper çat.
Bir şey diyeceğim. Çalıda kenarda dur, oraya gelirse Sait vurur zaten.
Çok güzel.
Tırsak. Onda o göt yok abla.
Çok güzel.
Korkak sana gelmeyecektim ne biliyorsun?
Oy.
Binmedim
Racon geldi.
Binmedi bu arada.
Sen bir orada.
Binmedi bu arada.
Binmedim bu arada.
Sen bir
Ağlamayın ağlamayın, binmedi ağlamayın.
Sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Tamam bitir işini Utku artık. Bitir bu işi.
Tamam yeterli.
Aman bir.
Ey abla. Çiğne onu.
Utku.
Hadi Sait.
Hop.
Suratını Sait'e verme.
Utku ne yapıyor? Bin yanına.
Koş öyle. Koş öyle, hiçbir şey yapamaz. Koş.
Görüşüm yok, görüşüm yok.
İndir arabadan indir, arabadan indir.
Bekle lan geliyorum lan bekle.
O arabaya biner o korkak.
Hop.
Arabadan indirsen Utku, indir indir.
İndirebiliyor muyum
Abla space
Oğlum arabadan nasıl indirecek?
F'ye bas indirirsin. Ama durması lazım.